Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deha. Bugün kanalımın birinci doğum günü. Birinci doğum günü için ilk oynadığım reklamı sizlere göstereceğim ve onun sahne arkası hakkında konuşacağım. O zaman hadi başlayalım.
Evet, ayıcığımız geldi.
Hi! Toilet paper is used in toilet for hygiene. Teno is the easiest way to cleanse yourself and be hygienic.
Şimdi burada bu ayıcık yerine bir adam vardı. Bir kutunun içine girmişti. O ayıcığı sonradan animasyon olarak koydular. Zaten belli oluyordur. Adı Teno. Tanıştırayım. Onun bir oyuncağı vardı.
Because Teno is 100% hygienic, very soft, very strong, and 100% economic.
O zamanlarda saçım şuraya kadar geliyor. Neyse. Hani burada böyle böyle yapıyorum ya, o doğaçlamaymış. Ve böyle reklam bitiyor.
With different kinds of perfume. And now try Teno for incredible price.
İlk videomu buradan bulabilirsiniz. Kanalıma da buradan abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.